Evet arkadaşlar, şu anda çeltik eliyoruz. Makinemiz tam anlamıyla harika bir makine. Arkadaşlar, kaliteli çeltik elemenin adresi İbrahim Tuncer. Numaramız 0537 355 91 63. Çeltik eleme işleri itina ile yapılır. İçerisinden çıkan pislikler. Şu an elediğimiz mal, içinden çıkan daracan tohumları ve temizi de göstereyim.
O geri gelin.
Elediğimiz temiz tohum şu anda bu. Arabamız dolmak üzere. Makinemiz Hayrabolulu İbrahim Tuncer. Yine işinin başında. Yine güzel bir gün. Çeltik elemeye devam. Makinemiz şu anda kendine düşen görevi yapıyor. Herkese hayırlı işler, bol, bol kazançlar. Uzman ekibimle size bir telefon kadar yakınım. Telefonlarınızı bekliyorum sayın çiftçi abilerim. İhtina ile tohumluk çeltik elenir.